Çünkü e, çünkü sen konuşacaksın, kurtulacaksın. Anladın mı? Kurtarmak istemiyor seni. Orası seni hapsetmiş. Eve seni hapsetmiş ve diyor ki e, ben nasıl ki kendi yerimde mutsuzum, huzursuzum, o da mutsuz olsun. Senin baban olduğu için, senin kan bağın olduğu için sana zarar ver. Şimdi adam adam e, rahmetli mi oldu? Aa, ama ona da agresiflik yapıyordu diyor. Yani onun soyundan gelen kim varsa onun hepsini rahatsız ediyordum diyor. Yani a- e, sen hangi aile olursa olsun, kim olursa olsun, e, yani sizin hepinize kaç çocuksunuz? Onlarda sorun var mı? Hı hı, geçim olarak sorun var mı? Sıkıntılı mı? Maddiyatları nasıl? Maddi, maddiyatlar, maddi durumlar nasıl? Hı hı. Eşleriyle arası nasıl? Hı hı. Tamam. Ama en çok seni etkiliyor ha? O zaman. He. Evet, senin orada olduğun için daha çok seni etkiliyor ve şu an üç tane asker önümde duruyor. Senden dua istiyor. Dua yapacağım. Ben de dua yapacağım. Bir an önce e, evimi terk eyle diyor ama sen terk eyleme, eleyemezsin. Oranı satamazsın. Satsan bile bir- birisine giderse o ev yine onları da rahatsız edecek. Anlatabildim mi? Ya sen evi satıp kurtulman lazım ya da o e, askerlere dua okutman lazım. Yani e, af dilemen lazım. Yani ben e, bilmedim, benim günahım yoktur. Babam bilmedi, günahı yoktur. İstemediğimiz şekilde sizi rahatsız ettiyse e, sen oturacaksın, sana bak böyle bir e, seans yapacağız. Evin ortasında otur. Tamam mı? Şimdi otur. Aynı benim dediklerimi tekrarla. Ben ask Bismillahirrahmanirrahim. Askerlerle iletişimi yapıyorum, bağını yapıyorum. Önünde durmuşlar. Ee, farklı şekilde ölümlerini gördüm. Başından kan akan var, ta kalbinden vurulan var. Şu an belinden e, yaralanan var. Böyle bu şekilde e, as- şeyde savaşta yaralanmışlar. Ve bunlar dua, dua istiyorlar. Ve sen oturacaksın diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, benim bir hiçbir günahım yok. Bunları yerinden etmek benim elimde değildi.
Evet, benim elimde değildi. Mahsus yapmadım. Asla yapmazdım. Allah'ım affeyle. Sizler, ruhlar evimi terk eyleyin. Huzurunuza kavuşun. Söz veriyorum size, dua okutacağım. Ee, kendin de okuyabilirsin, okutabilirsin Yasin-i Şerif ve e, helva yaptır. Helvada şehitlerin ruhuna ismini söyleyeceğim. Tuzunu böyle kendim mi yapacağım, birine mi yaptıracağım? Tuz dökeceğim. Tuzu helvaya katarken şehitlerin ruhuna, onların refahına, onların nurlanmasına, kabirlerin nurla dolmasına niyet ediyorum. Allah'ım üzerimde olan, evimde olan, hanemde olan şehit ruhlarının bana şifa hatırına olmasına, zarar vermemesine senden istiyorum. Yerlerinde mutlu olsunlar, huzura kavuşsunlar. Ben asla istemezdim onları yerinden eyleyim. Benim hiç günahım yok. Allah'ım sen görüyorsun, sen biliyorsun, sen affeyle, sen yardım eyle diye tuzu dökeceksin. Sonra o helvanı yedi tane tabağa böleceksin. Onu yedi tane kapıya e, vereceksin yemeğe e, ve diyeceksin şehitlerin ruhuna yapıldı, Allah kabul etsin. O, o yedi kapının insanlar yiyip doyduktan sonra o ruhlar kapından çekileceksin. Ondan sonra reha, reha, ferahlayacaksın. Yani şu an bana gelen onların söyledikleri ve senin çıkış yolun, kurtuluş yolun bu. Şimdi geçen defa e, danışanımın ablasını ben gönderme şeyim var. Çünkü o kendi il, ilişip kalmıştı. O, o, o zararlı bir ruh olduğu için ben gönderdim. Ama sendeki şehit ruhları. Bunlar kendi mez bak ben sana ne dedim? Mezarlık olabilir evin altında kazılmış olabilir, onun üzerinde diki, dikilmiş olabilir. Sen ne dedin? Babam kabri kazdı, kemikleri başka yere gömdürdü. Anladın mı? Yani sen benim dediğimle senin dediğin üst üste. Aynen. Temel kazınırken e, orada oradaki kemikler şehitlerin şeyiymiş, anladın mı? E, böyle mezarlık ortamı değilmiş. Da, dağda derede bir tane iki tane ha mezarlık değil, bir tane iki tane gömülür ya savaş zamanı. Öyle bir olayla karşılaşmışsın. O yüzden ben dediğimi yaparsan o ruhlardan kurtulursun, evin ferahlık bulur. Yoksa sen bir ömür boyu metafizik bir saldırının altındasın. Evde tıkırtı sesleri, evde süreli e, e, elektronik eşyaların bozulması, eşinle aranın sürekli bozulması. Ben bağlama, ben aşk, ben arınma ama tam böyle hastalığın ne olduğunu yani noktasını bulmamız lazım ki. Alo.
Alo sesim. Ha. Niye alo? Niye alo dedin? Ben kestim sözümü hemen. Hı. Zaten kayda girdi konuşmamız, sonra da dinleyebilirsin. Duymadığın noktaları oradan dinle. Evet. E, şimdi bana söyledikleri bu. Bunu yapacağım. Yaptıkta bir de evin resimlerini at bana. Ben de temizleyeyim buradan, anladın mı? Evin resimlerini at, ben de temizleyeyim. Ve sen orada helvanı yap. Komşularına, yakınlarına yedir. Yedi tane tabak olacak. Eksik yapma. Ondan sonra bana haber ver. Bir an önce yap. Hiç zaman kaybetme. Bir an önce yap. Yani sen düşünsene, hastasın, ilaç içmezsin, iyileşmezsin gibi hemen içsen iyileşirsin. Onu yap ki o ruhlar doysun. Anladın mı? Onlar yıllardır orada sana isyan sürü, sana e, fırtına yaşatmışlar. Sen nasıl yapmışlar biliyor musun? Sen iyi ayakta kalmışsın. Yani bir metafizik desteği almışsın. Allah benim kapımı sana açmış. Ama biz e, püf noktanı demek ki bugün senin zamanınmış. Yaptığın dualar, yaptığımız duaların bu tuttuğu zaman demek ki bu zamanda. Her şeyin bir zamanı var. Sen bunu yaptıktan sonra bir hafta bekle. Bir hafta sonra bana söyle. Bak yedi gün, yedi tabak. Görüyor musun? üç tane ruha yapılan. Yani şu an numerolojiyle seninle çalışıyorum. yedi günden önce asla selam daha verme bana. Tamam mı? Bak not et. Helvaları yedir, dağıttın, yedirdin, hesapla. Tam yedi gün sonra bana yaz ki helvaların yedinci günü ee, nasılım diye, nasılsın diye de eşinle durumlar nasıl diye bana söyle. Anladın mı? O zaman ben sana bakabilirim. Bugün, bugün at, bugün at. Konuşmadan sonra atıyorsun. Çünkü bugün senin bakım günün olduğu için bugün de biyoenerjini yapacağım. Ondan sonra e, bana yedi gün sonra söyleyeceğim ki de e, yolumuza nasıl devam edeceğimizi söyleyeceğim. Tamam mı? Canım benim, sen de bir tanesin. Allah kalbine göre versin. İyi ki beni izledin. İyi ki geçen ruh bakımımızı yaptık. Ve bunun sen o, o bayanın sayesinde sen de burada kurtulmuş oldun. Yani derdimize dermanımıza neden neden bulamıyorduk biliyor musun? Ben e, bu ruh konularına girmiyordum. Çünkü Türkiye'de yanlış yanlış psikoloji var. Ruh gelmez, cin gelir bilmem. Hayır. Nasıl şeyde ruhu varsa babanın, annenin de ruhu var. Onlarla iletişim mümkündür. Onu da böyle yüksek beyine sahip olan insanlar yapabiliyor. Ben insanlar yanlış anlamasın diye ruh konularına girmiyordum. Ama artık insanlar beni tanıdı, benimsedi, sahiplendi. Tamamen beyinlerine oturdum. Şimdi ben ne istesem anlasam onlar doğru olduğumu anlayacaklar ve görecekler. Ve şu anda sen benim doğrularımın kanıtısın. Anladın mı?
Evet canım. Başka isteğin var mı? İşte doğru. O sana sin- sinyal gelmiş sana. O ruha baktıkta ben gönderdiği sana sinyal gelmiş ki benim de derdim bu olabilir. Ben o bu yüzden tamamen kurtulamıyorum. Yani sen, ben sana ne dedim? Başta konuştukta dedim bir varlık var. Kapının önünde dedim ha, evin içinde dedim. Kapının önünde eşine saldırıyor dedim. Seni kötü gösteriyor. Yani maksat ne biliyor musun? Sizi orada parçalayıp ayırmak, çıkarmak. Anladın mı? Onun evinde oturmuşsun. O sizi orada rahatsız ediyor. Buna biz e, Rusça prizrak diyorlar. Yani bu e, e, rahatsız olan ruhlar, arafta kalan ruhlar var. Onlardandırlar. O, o yüzden onlar o helva o insanlar yedikte, sana da dua ettikte, Allah kabul etsin dedikte, yedi tane nefesten Allah kabul etsin sana geldikte Allah dualarımızı kabul edip seni de kurtaracaktır inşallah. Hı hı. Rica ederim. Kendine iyi bak. Söylediklerimi yap. Sen de canım, Allah'a emanet ol. Hayırlı günler. İnşallah. Yap sonra. Bak helvadan yedi gün sonra. Ne zaman yapacaksın helva? Resimleri de at bana hemen. Tamam. İşte verdiğin günler. Ev resimlerini şimdi helvanı yap. Ondan sonra verdin. Kapıya ele verdin. Ondan sonra hesapla günü. Tamam mı? Tamam canım. Oldu. Hayırlı günler. Ben de sen. Sen de kuzum. Evet. Kısa bir ruh çağrımı oldu. Belli oldu ki danışanımız niye kurtulamıyordu. Böyle bir kayda girmeyi istedim. Kısa bir kayıt olsun. Belki duyanlara faydalı olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada tüstü falan yanmıyor. Tüstü mü gözüküyor size? <laughs> Burada tüstü yanıyor.
Varlıklar tütsülensin.
Aa, Gülcan diyor ki kokusu geldi. Hayır. <laughs> Ben burada e, seans yapıyorum. Arınmanın kokusu geldi sana. <laughs> Ne güzel.
Hmm.
Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Bu ruh daveti sayılır. Yani sizler de baktınız ki işlem yapıyorsunuz, bir şeyler yap, bir kurtulamıyorsunuz. Bir bakın bakalım oturduğunuz evin altında daha önce mezar, mezarlık, savaş alanı, yani be, şey gibi o manyetik bir alan oluyor. Sizin de evde o vardı.
Evet.
Manyetik alan oluyor. Daha önce kim öl yaşamış o evde, kim ölmüş, intiharlı ev mi, e, büyücünün evi mi? Bu şeyler çok önemli. Biri bana aynen biri bana bir şey yaptı kafası bir çıksın bu insanların beyninden.
Enerji alanı kaydediyor anıları.
Bu biri bana bir şey yaptıktan başka şeyler de oluyor insanların hayatında. Ruhlar var, mezarlar var. Ee, o evde oturan daha önce büyücü olabilir. Yani siz eğer sürekli arınma yapıyorsunuz ama kurtulmuyorsunuzsa bunun ana nedeni var. O benden kaynaklı değil. Ben eşeliye eşeliye bulacağım. Yeter ki siz benimle iletişimi bozmayın. Bak kadın dört senede bana bağlı. iki senede danışanım. Ben her şeyini gülgülistan yapmışım ama metafizik olaylardan kurtulamıyor.
Niye? Çünkü evinde rahatsız edici ruhlar var. Ruhlar niye rahatsız ediyor? Onun da şeyini söyledik. Demek ki onlar onların evinde oturduğu için rahatsız ediyor. Bir şey diyeceğim mi? Kapatacağım çünkü canlını. Bu böyle kayıtlı kalsın. Bir şey olursa açarız yine. Bu telefon bir gün kırılacak. Not dokuzun yüz, yüz
Bu şeyde yine böyle oldum.
Bir de sen niye böyle seans yaptık da orada uçuyorsun?
O üç bakımda bir şey olmadı.
Sana bakıyorum ha ben.
Hmm.
Soru cevap yapalım mı gece? Yapalım bence, insanlara faydalı olalım. Evet arkadaşlar, sesimi duyanlar varsa full dikkat, gece saatlerinde on on birden sonra on iki falan bir de yapabiliriz. O bizim sağlık durumumuza bakıyor. Ee, soru cevap yapacağız. Ne soru cevabı biliyor musunuz? Yapacağız işte sizin mistik sorularınıza cevap. Hazırlayın soruları, videonun altına yazın. Bu videonun altına yazın. Biz oradan Meliane Hanım'la alacağız ciddi soruları. İşte e, rüyada gördükleriniz olur mistik, mistik olaylar oluyor. Evinizde mistik durumlar oluyor. Yani ne? Ne var? Diyelim sürekli e, bir şeyler kırılıyor diyorum veya sürekli takırtı sesleri oluyor.
Ne işaret?
Sürekli evde mistik olaylar varsa, hayatınızda mistik olaylar varsa, ruhlarla iletişim varsa, anne babanızdan kaynaklı ölmüşlerinizle iletişim kurmak isteyenler varsa hepsi sorularını yazsın. Akşam bir, bir buçuk saatlik inşallah Allah sağlık versin bir seans yapacağız. O seansta da Allah'ın izniyle sizin sorularınıza cevap vereceğim ben. Tamam mı? İnşallah tamamdır. Sorularınızı bekliyorum. Ayşe bana gelecek mi? Mehmet benimle evlenecek mi? Asla böyle sorulara girmiyoruz. Biz mistik e, olaylar, metafizik olayların bilgilerini vereceğim size. Bugüne kadar belki duymadığınız bilgilere şahit olacaksınız. Belki hayatınızda çözemediğiniz bir şeyler var, onu çözmeyeceğiz beraber. Her şey olabilir. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Herkes sorularını, e, metafizik, e, mistik ne e, soru suali varsa toplasın videonun altına, bu videonun altına. Keşke diğer kanallarını açsaydım. Orada daha çok izleyenimiz var. Ama yine de doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer'i bilmeyenler orada kaydolsun. Oradakiler bura kaydolsun ki böyle iki kanalı da böyle kaynatıp daha verimli, daha faydalı olmak istiyorum. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü başka bakımlarımız var, onlara bakacağız. Bu ruh bakımın burada böyle kayıtlı kalsın.